Oluyor lan?
Harbi başlayalım hadi kanka, yormayalım birbirimizi.
Takip et.
Geliyorum.
Koş. Burada nereye çıkıyordu lan?
Vente. Aga sese gelmedi.
Kapıyı açar mısın?
Yok açmam aga. Yok yok ya, komşum misafirim var.
Bomba.
Ananı sikeyim. Sen götünü, götünü mü elliyorsun canavarın kanka?
Oo! He?
Götünü mü elliyorsun canavarın?
Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Hadi geliyor, hadi hadi hadi. Evet. Bomba. Ye ye. Oğlum bırak da gitsin hayvan, bırak.
Hayvan.
Yani canından bezmiş zaten. Bura benim. Lan bura. Ben bunu dosyaymış bir şekilde öldüremez ki beni. Oo! Ben bunu ölür müyüm lan sence?
Evet.
Gerçi sesim duymuyor ki buradan. Alo. Ses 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 ses. Ses bile duymuyor oğlum burada.
Ama niye gelmiyor?
Tar buldum ha. Ne yaşıyor lan bu? Olmayan kişiye vuruyor. kırk beş kırk merkez.
Vent'te almıyor sesi ya. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım.
Mesela yapma. Yapma ananı sikeyim ya.
Hak ettin. Hak ettin. Hak ettin. Hani hani mızıklıyorduk? Hani sağ şey yapıyorduk? Adamı sağdan git koyma sıkıyorsun ya.
Tamam cıvıtma oynayalım hadi hadi.
Yürü gidiyoruz.
Cıvıtma cıvıtma.
Oğlum gel şuraya. Bırak gitsin, bırak artık gitsin. Bırak artık. Bırak da gitsin hayvan ya. Oğlum bak.
Duymuyor burada, duymuyor.
Tamam sıkma şunu. Anahtar var bak bende, anahtar
Nerede anahtar var?
var bende. Tuvalet anahtarı. Al. Yere attım. Kafana düştü lan.
Nerede amına? Ya buglandı.
Kafana düştü oğlum ya. Lan.
Ne?
Niye ses yapıyorsun? Niye ses yapıyorsun? Sebep ne?
Bekle geri döneceğim ben.
Ses yapma.
Ses yap bir.
Düzgünce yürüyek.
Ses yap dönsün. Ananı sikeyim. Tamam.
Oğlum kapıya yaptım ki o kapıdan çıksın diye.
Tamam. Ben gidiyorum tuvalete. Gel gel güvenli burası. Gel güvenli. Yönetici ofis anahtarı var. Çıkma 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 çıkma. Ha, tamam. Ananı sikeyim. Ofis nerede? Ya Asara amına koyayım.
Oğlum on beş bin dolarlık ürün toplamışım tek başıma.
Evet, ne yapıyoruz?
Kanka bu mal galiba buraya gelemiyor. Buraya geliyor ama.
Karşıya gideceğiz ya. Tam karşı.
Biz şalter arayacağız. Kasa için.
Yöneticinin anahtarı var. Yöneticinin oraya gideceğiz.
Oğlum sal artık yürü.
Aa burada chest varmış lan.
Şalter buldum.
Chest varmış burada.
Ama hepsi zaten. Aç hepsini. İçinden şey kristal çıkıyor.
Yok ki.
Gel şunu açalım.
Okey. Aşağı aşağı aşağı. Sol aşağı. Aşağı amına. Sesim gelmiyor mu?
Bir kesiliyor, ben ne yapayım? Ara sıra kesiliyor.
Sesim gelmiyor mu arada?
Ara sıra kesiliyor.
Ha, olur öyle. Ne yapıyoruz?
Oh şunların hepsi. Egemen salyangozu bulacağız kasadan o da.
E, Egemen'i arayalım gelsin kanka. Ha.
İlk önce bir base'e gidelim gel.
Gelme bence.
Önce base, ilk base.
Şundan çalayım mı bir tane?
Sesini duyar ama.
Ha.
Tam çıkış bu. Oyun süper bu arada.
Evet, bayağı güzel oyun. Basa nerede ya?
dört dört kişi falan gidecektik işte.
Evet evet. Bende bir sik yok, biz niye buraya geldik? Babacım şimdi şey lazım bize. Sigorta lazım. Sigorta odası nerede?
Ne? Sigorta bende var, yürü.
Sigortan var mı hiç?
Var var yürü.
Tamam, o sigorta odası nerede, gidelim.
Koşma, oradan değil oradan değil gel. Koşma. Üstündeki şeyleri bıraktın mı sen?
Evet.
Üstündekileri bıraktın mı?
Evet. Evet. Sağ, sağ. Aşağı, aşağı. Üst. Ananı sikeyim.
Gel gel.
Yürüs, yürüsene kanka.
Aha burası. Bas ona. Kesiyorum kasadaki. Taktik aynı, taktik aynı.
Tamam gir.
Burayı açayım mı? Gitsin buraya. Ay amına koyayım. Adam yem etti beni ya. Shift. Şuna basınca ne oluyor? Basayım mı? Abi konuş lan konuş.
Bura sus. <clears throat> Gel. Hızlı gel. Hızlı.
Üst. Aşağı. Üst. Sağ. Sol. Aşağı. Sol.
Öksür öksür sıç.
<laughs> Neşe katıyorum aga oyuna.
Hakan basayım mı lan bir tuşa? Görek. O, onu al öyle basalım.
Ben çıkayım hadi.
Onu al. Aa tabanca var lan.
Aldım.
Tamam yavaşlatacağız artık.
Ben çıkayım öyle bas bekle. Ha evet, o yüzden basma dedim.
He.
Çıkıyor muyuz?
Şu anahtarı sende mi?
Ben de evet.
Yani sende misin anahtar?
Evet ben de ben de. Ben de.
Ama anahtar sende mi? Konuş.
Ben de.
Konuşma koş. Mal mısın?
Ne olacak abi, buraya gelemiyor ki.
Bir dur bir, bir dakika bekle bekle bekle. Devam et bakayım bir.
Ya.
Yani hiçbir şey olmuyor sana.
Ses gelmiyor ki amına.
Bir şey oldu mu sana?
<laughs> Ya of. Kanka demek ki can canavar içindeymiş kanka bu.
Ne oldu kanka?
Canavar içindeymiş kanka bu demek ki.
Kanka bana sıksana. Gel gel. Şş, Allah için bana sıksana. Çok merak ediyorum ne oldu. Ama ses yapma, ikimiz de ölmeyek. Bana sık. Bana sıksana.
Tamam amına koyayım, bir dakika dur ya.
Sık.
Ne oluyor lan? Alo. Alo.
<laughs>
Başım dönüyor. Sesine ne oldu oğlum senin?
Oo piç.
Uyuyorum oğlum ben.
Ya duymuyorum kanka ya, sesin gelmiyor kanka.
Karışma, uyuyorum.
Sesin yarrak gibi geliyor bu arada.
Tam karşımızda.
Öldün Alperen. Abimi çağırdım, geliyor şimdi. Tekleyecek seni bıçak.
Enayi misin? Adam karşıda görmüyor seni.
Nerede?
Oğlum ileride ileride dur, öyle gitme, öyle gitme, öyle git. Öyle gitme.
Nerede kanka?
Şimdi çıkış ileride sağda kalıyor ya da ha çıkış karşımızda yolum mal.
Şuradan bir şey çalalım mı? Çıkalım mı şuradan bir şey çalayım mı ben çıkmadan? Az daha ikimiz de ölecektik amına koyayım, ilk kaçtım. Yok kanka kaldırma ya, devam böyle. Kaldırma kaldırma. Tamam ya, sıkıntı yok.
Anahtar, anahtar sende değil.
Ben de amına koyayım.
Aç o zaman da hadi gidelim, mal niye çık?
Ananı sikeyim. Ama bunun buraya gelemiyor olması lazım normalde. <clears throat> Ya Asera.
Yat kalk bana dua et ya. Allah bana dua et ya.
Oha be. Aga bak. Diğer görevleri otuz dokuz dakikada yaptık. Bu görevi on dört dakikada yaptık Asera.
Aga hiç şakam yok. Yat kalk dua et bana. Git öldü ya bir de ya.
Aga.
O kadar, bak o kadar zekiyim ki o kapıyı açtan da öleceğini biliyordum ya.
Ya tamam sensin kanka, ananı sikeyim hadi ya. <coughs> Asera.
Heh.
<clears throat> Bak diğer görevleri otuz dokuz dakikada yaptık. Bu görevi on dört dakikada yaptık, tamam mı?